Merhaba. <laughs> Bruno'muz döndü. Dün akşam Vaho'yu gördüm. Diğer kedileri doyurmaya çalışırken bu sabah da Bruno geldi. Muhtemelen gün içerisinde bizim şeye de rastlayabilirim. Zorro'ya. Ee, <laughs> tatilden döndüler. Tatilden döndüler turistler. Turistlerimiz tatilden döndü. <laughs> Evet. Bu arada ay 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 ay. Bizimki yavaş yavaş kendine gelmeye başladı Mercan. Sabah beni iyi bir tırnakladı. Sancısı var. Muhtemelen tırnaklarını öyle bir geçiriyor ki söküp almak kolay olmuyor ama bir parça kendini toparladı. Demek ki ona bir süre sıvı şey vereceğiz. Mama vereceğiz. Karnını doyuramadığı için iyice halden düşmüş gibi görünüyor. Bir de eh, kabızlığı vardı tabii. Evet. Sıvı ihtiyacını gidermemiz gerekiyor. Bebiş. <laughs> Oh. Annesi, annesi. Yerim, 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 yerim. <laughs> Eh, bugün biraz geç kalkayım dedim. Tamam. Ay. Sabah beş buçukta <laughs> beş beş buçukta garip tepeme dikildi. Hadi işe geç kalıyorsun hesabı. Oy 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 oy. İzin günüm olduğunu nasıl anlatacağım bunları? Hoş, izin günüm de bugün temizlikle geçecek. Başka türlü elim değmiyor. Evet. Çünkü uykunun üzerine bugün biraz daha iyi görünüyorum. İyi hissediyorum kendimi ama inşallah temizliği yapacak enerjiyi bulurum. Aksi takdirde sıkıntı yaşayacağız. Burada güneş var. Ben kızıyorum bak. <laughs> Kuyruk böyle sallanıyor. Ben çok kızgınım ha. Evet. Teslim oldum, teslim oldum. <laughs> Ay kediler, kediler enteresan. Aldı. Sancın mı var gene? Hı? Gel bakayım. Gel, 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 gel. Oh. Düne göre çok iyi. Oh. Biraz daha karnını doyurursak. Vitaminini değiştirdim. Ee, aç kalıyor, destek olsun diye verdiğim vitaminde eczacıya sorduğumda beta gluten olduğunu öğrendim. Bildiğim kadarıyla beta gluten fibe hiç iyi gelen bir şey değil. Tam tersini arttırıyor. Tam tersini arttırıyor. O yüzden öncelikle beta gluten içermeyen bir şurup aldık. Sonra evet. Sonra da yaş mamasını süt ve yumurtayla karıştırıp blenderdan geçirdik ve sıvı hale getirdik. Yani en azından beslenmesini sağlayabilmemiz lazım. Ama bu sancıları nasıl çözeceğiz tam emin değilim. Ee, çünkü evde ağrı kesici yok diye biliyorum. Benim ihtiyacım olmadığı için, hatta hiç ilaç kullanmadığım için <laughs> ona bir de ağrı kesici mi versek? Bunun faydası mı olur, zararı mı olur? Bir de ondan da çekiniyorum, evet. Çünkü bu nane molla bir hastalık. İlaç içi, her ilacın faydası olacağını düşündüğüm her ilacın zararı olma ihtimali de var. Aa, kimin aklına gelirdi ki B on iki vitamini hayvanları zehirlesin? Kimin, kimin aklına gelirdi ki şeyin bağışıklık sistemini kuvvetlendirsin diye verdiğim vitamin aslında onun hastalığını arttırın maddeler içersin. Ama böyle. Evet. Maalesef böyle. Neyse. Şimdi bir ara verelim. Tamam tatlım. Bunun sancısını gidermenin elimde tek bir çaresi var. <laughs> Tarak. Evet, onun tüylerini tarayacağım.
Bu hoşlandığı bir şey. Yani sancısını da giderecek kadar işe yarayabilir belki. Evet, şimdilik bir ara veriyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tekrar merhaba. <laughs> Akalım ve Cesur mama yemeye geldi. Yok, Cesur su içmeye gelmiş. Bunu anladım. Garip ve <laughs> isimsiz kedimiz burada uyuyor. Bu da bizim mercanımız, karnını doyurduk. Sancıları azaldı. Biraz daha iyi görünüyor. Şükürler olsun. Evet, ona yeni mama hazırladım. Taze taze hazırlamazsam mamayı çok severek yemiyor. Hoş, şırıngayla boğazından aşağı akıtıyoruz ama öyle de olsa akşam bayağı bir şey yapmıştı, burun kıvırmıştı. Ee, şimdi nispeten daha iyi görünüyor. İnşallah bir iki güne kadar yeniden onu yürürken görebiliriz inşallah. Biraz güç toplaması lazım. Bu evreler daha önce de tanık olduğum evreler. Nörolojik fibe, F I P hastalığı var. Genelde eh, kusmaya baş, kusmaya başlayıp yürüyemez hale geldiğinde geri çevirmem mümkün olmadı. Evet, şey bir süredir kusuyordu. Şimdi yürüyemez hale geldi. Ama diğer kedilere göre daha kilolu. Bir biçimde beslemeyi başarmışım. Ee, sanki sanki bu sefer onu hayata bağlayacağız gibi. İnşallah öyle olur. Bu arada hemen yanı başımda Bruno yatıyor. Özlemiş. Çok ürkek. Sokakta kedilerin kavga sesleri geliyor. Sokakta çok iyi durumda olmadıklarını düşünüyorum. Saati dokuz ettik. Miyamoto. Evet. Maaş aldığımızda, hatta bugün kuru mama da almayı planlıyorum.
Arada kuru mama da yemeleri gerekir. Başka türlü diş sağlığını koruyamayacaklar. Hoş, dişleri acıyan kuru mamaya yanaşmıyor ama en azından diğerlerinin de diş sağlığını koruması için burada olmalarını isterim. Yavrular dinlenmeye çekildi. Sabah beri koşturuyorlardı, boğuşuyorlardı. Onların koşup oynaması çok hoş. Ee, bir ara Güneş'in yavrusu da onlara katılma, katılmak istedi. Daha doğrusu bir şeyler yemek istedi. Yanlarına geldiğinde Miyamoto onu bir kovaladı. Ee, ona Bruno'ya verdiğim hazır mamadan verdim. Bruno biraz yedi, çok yemedi. Karnı küp gibi, dışarıda bir şeyler atıştırmış. Ama bir parça bir şey yedi. Bir hoş geldin hediyesi yaptık. <laughs> Hoş geldin maması verdik. Artanı da Güneş'in yavrusuna verdim. İnşallah yemiştir. Kontrol etmedim tekrar. Ama yediğini düşünüyorum. Anam benim güzel kızım. Evet. Of. Ölecek diye çok korkuyorum. Şimdiye kadar bu hastalıktan kurtulan olmadı. Daha önce iki üç iki vakamız oldu. Evet. Nesi ve şey nörolojik F I P'ten gitti. Maya. Gamze F I P'ten öldü. Birkaç hastamız daha vardı F I P'ten kaybettiğimiz. Oh ya Rabbim sen büyüksün. Kurtardığımız bir Yoshi oldu. Yoshi şanslı çıktı. Ama eğer şeyi de kurtarırsak, Mercan'ı da kurtarırsak ikinci kez ölümden e, dönmüş olacak. Bu beni bir kez daha mutlu edecek ama onun yaşamasını gerçekten çok istiyorum. Evet.
Bugünlük burada bırakacağım. Birazdan kalkıp salon temizlemeye girişmek istiyorum. Hava kapalı. Önce çamaşırlarımı toplayacağım. Dün astım. Bütün gece dışarıda kaldı. Muhtemelen kurumuştur. Çamaşırlarımı toplayacağım birazdan. Sonra da temizliğe girişeceğiz. Alışverişe gittiğimizde de kuru mama alacağım. Biraz kaliteli bir mama al- almam gerekiyor. Çünkü aldığım diğer mamalar iki gün yiyip bırakıyorlar. Biraz kaliteli bir mama bulabilirsek, pahalı da olsa ona yönelmemiz daha doğru olacak. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.